Esneklik kuramı nedir? Bu kuramı anlamamız için öncelikle bilişsellik ve esneklik kavramlarını bilmemiz gerekmektedir. Kuramın bilişsel kısmı bilginin edinilmesi sırasında önceki bilgilerin bellekten çağrılması ile kendi içinde yapılandırılması, esneklik kısmı ise öğrencilerin bu bilgiyi farklı durumlarda esnek olarak kullanabilmelerini ifade etmektedir. Yani birey sahip olduğu bilgiyi esnek yapabilmeli ve bu bilgiyi farklı yollardan transfer edebilmelidir. Spiro bu konuda öğrencilerin bilişsel esnekliği kazanmaları gerektiğini düşünmektedir. Bilişsel esneklik kuramı iyi yapılandırılmamış bilgi alanları için tasarlanmıştır. İyi yapılandırılmamış bilgi alanlarının karmaşık ve düzensiz olması gerekmektedir. Bu bilgi alanlarına örnek olarak tıp, tarih ve edebiyat verilebilir. Bunlardan tıp alanı ele alındığında bir doktorun hastasına teşhis koyabilmesi için sadece kendi branşını bilmesinin yeterli olmadığı bir gerçektir. Bununla birlikte diğer branşlar hakkında bilgi sahibi olması ve bu alanların birbirleri ile olan karmaşık ilişkilerini bilmesi gerekir. Bir doktor her hastaya özgü belirtileri tespit eder ve o hastaya özgü teşhis yöntemlerini belirler. Görüldüğü gibi tıp alanı farklı kavramların bir arada kullanılması ve örnek olaylarının düzensizlik içermesi nedeniyle iyi yapılandırılmamış bir bilgi alanıdır. İyi yapılandırılmış bilgi alanlarına örnek olarak ise mühendislik ve matematik verilebilir. Spiro ve arkadaşlarının iyi yapılandırılmış ve yapılandırılmamış bilgi alanları için belirtilen bu özellikler dışında başka özelliklere de yer verilmiştir. İyi yapılandırılmış bilgi alanlarında problemin çözümüne belirli adımlarla ulaşılır ve her bir problemin bir tek sonucu vardır. Örneğin fizik ve matematik gibi iyi yapılandırılmış bilgi alanlarında benzer problemlere aynı adımlarla ulaşılır. Fakat iyi yapılandırılmamış bilgi alanlarında öğrencilere verilen bir problem ise bireyin daha esnek düşünmesini gerektirir. Burada problemin birden çok sonucu vardır. İyi yapılandırılmamış bilgi alanları için tasarlanan bir materyalin kesin bir düzeni yoktur. Materyal ile çalışma sonucu öğrenciler bilgi ve becerilere farklı yollardan ulaşarak farklı bilgi ve beceriler edinebilirler. Spiro ve arkadaşlarının geliştirdiği bilişsel esneklik kuramı öğrenme ve öğretme süreçlerinin tasarımı için dört öneri getirmektedir. Birincisi, öğrenme etkinlikleri içeriğin farklı gösterimlerini sağlamalıdır. Aynı materyalin içeriğinin farklı şekillerde düzenlenerek farklı amaçlar için öğrencinin konunun farklı noktalarını görebilmesi amacıyla incelenmesidir. İçeriğin tek bir bakış açısı ile incelenmesi öğrencinin birçok önemli noktayı gözden kaçırmasına sebep olabilir. Aynı materyalin farklı amaçlar için tekrar incelenmesi öğrencinin zihinsel yapılarını tekrar tekrar organize etmesini gerektirmekte ve bu süreç bilginin esnek olarak başka bir duruma uygulanmasına hazırlık yapılmasını sağlamaktadır. İkinci, öğretim materyalleri içerik alanın aşırı basitleştirilmesini engellemelidir.
Bir alana ait karmaşık ve düzensiz kavramların doğal yapısını öğrenciye göstermek yerine bunları basitleştirerek göstermek, sonradan değiştirilmesi zor olan yanlış kavramsallaştırmalara neden olmaktadır. Bundan kaçınmak için bilişsel esneklik kuramı, kavramlar arası ilişkilerin vurgulanması ve bu ilişkilerin gerçek hayatta öğrencinin karşılaşabileceği problemler düşünülerek farklı şekillerde gösterilmesi gerektiğini belirtmektedir. üç. Öğretim örnek olay temelli olmalı ve bilginin yapılandırılması üzerinde durmalıdır. İyi yapılandırılmamış bilgi alanlarında öğrencilerin ileri seviyede bilgi edinimlerinin sağlanması ve edindikleri bu bilgilerin farklı durumlara transfer edebilmeleri için örnek olaylar kullanılmaktadır. Fakat öğrencilerin alandaki farklı bakış açılarını görebilmeleri için tek bir örnek olay gösterilmesi yerine birden çok ve farklı örnek olaylar ile bu alanın farklı yönlerinin tanınması, öğrencilerin bilgiyi yapılandırmalarına yardımcı olmaktadır. Ayrıca bu farklı örnek olaylar üzerinde çalışırken öğrenciler zihinsel yapılarını tekrar tekrar organize etmekte ve yeni durumlara bu bilgilerini transfer etmeye hazırlamaktadırlar. dört. Bilgi kaynakları birbirlerinden ayrı olmamalı, aksine birbiriyle yüksek derecede bağlantılı olmalıdır. Öğrencilerin örnek olaylar ile çalışırken veya problemlere çözüm getirmeye çalışırken istedikleri bilgiye anında ulaşabilmeleri ve ilgili bilgilerin bir arada olması gerekmektedir. Bu bilgilerin kavramların arasındaki ilişkilerin de öğrenciye gösterilmesi onun bilişsel yapısını nasıl düzenleyeceğine dair bir ipucu niteliğini taşımaktadır. Bu da ancak uygun bir ortamın seçilmesiyle mümkün olmaktadır.
Bilişsel esneklik hipermetinleri ve hiperortamları. Spiro ve arkadaşlarına göre öğrenmenin amacı öğrenciyi uzman seviyesine çıkarmaktır. Bunun gerçekleştirilebilmesi ise ancak farklı bakış açılarının öğrencilere gösterilmesiyle mümkündür. Bu amaçların gerçekleştirilmesinde ise Spiro ve arkadaşları tarafından rastgele erişimli öğretim olarak adlandırılan hipermetin kullanılabilecek başlıca ortamdır. Spiro ve Jack'in hipermetni doğrusal olmayan şekilde okunan ve çeşitli şekillerde düzenlenebilen bilgisayar temelli metin olarak tanımlanmaktadır. Hipermetin, metin, durağan grafik, resim, çizim veya tabloları içeren düğüm ve bu düğümleri birbirine bağlanmasını sağlayan bağlantıların bir arada kullanılması ile bir alana ait bilgi yapısı ve bu yapıda yer alan ilişkilerin gösterilmesini sağlamaktadır. Bu ortamda öğrenci kendi ilgi ve ihtiyacına göre istediği bilgiyi seçebilmekte ve ulaşabilmektedir. İşte hipermetnin bu doğrusal olmayan yapısı nedeniyle öğrenciler materyali farklı bakış açılarından görebilmekte ve kendi öğren- öğrenmelerinin kontrolünü ele alabilmektedirler.
Böylece bu ortam esnek yapısı ile iyi yapılandırılmamış alanlarda farklı yollardan, farklı görevlerle öğrencilerin kendi yapılandırdıkları bilgiye ulaşmalarını sağlamaktadır. Spiro ve diğerlerine göre bilişsel esneklik kuramı dayalı hipermetin ortamları sadece bilgileri birbirleriyle bağlamak şeklinde algılanmamalıdır. Bu ortamlar farklı yollardan farklı görevlerle öğrencilerin kendi yapılandırdıkları bilgiye ulaşmaları için çapraz bir alan sağlamaktadır. Bu alan ile öğrenci istediği bilgiye istediği anda ulaşabilmesinin yanı sıra bilgiyi kendi tercih ettiği yol ile öğrenmektedir. Bunun için hipermetin ortamının öğrenci kontrolü olmasına dikkat edilmelidir. Ayrıca öğrenciler örnek olaylar ile çalışırken veya problem çözerken hata yapmaktan ve denemelerde bulunmaktan korkmamaları için öğrencilere yardımcı olunması gerekmektedir. Son olarak hipermetin ortamında çalışmayı bitiren öğrencilere neyi, nasıl öğrendiklerinin gösterilmesi, kendi öğrenme süreçleri hakkında geri bildirim verilmesi, kısaca yansıma sağlanması yararlı olacaktır. Eğitimde bilişsel esneklik. Eğitim öğretim süresince öğrencilerin başarılı olmaları beklenirken aynı zamanda öğrenmenin niteliğinin de artması beklenmektedir. Geleneksel öğrenme yaklaşımları öğrenmenin önemini kabul eder ancak bilginin daha az transfer edilebilen hatırlanma düzeyini vurgular. Bilişsel esneklik kuramı ise bilginin transferi ve ilk öğrenme durumlarından sonraki davranışlar ile ilgili bir kuramdır. Aynı zamanda bu kuram farklı bakış açıları için öğrencileri cesaretlendirir ve bilginin farklı alanlara transfer edilmesini sağlar. Öğrenciler bilgiyi ilk olarak doğrusal bir içerikle öğrenirler. Önemli kavramların verilmesi ve örneklerin de eş zamanlı olarak sunumuyla yeni bilgi oluşur. Bilişsel esneklik kuramı bilginin ve ön öğrenmelerin transfer edilmesini içerir. Böylece öğrenciler temel kavramları, kuramları doğrusal bir içerikle öğrenirler. İleri düzeyde bilgi kazanımı oluştuğunda doğrusal olmayan bir yaklaşım iyi yapılandırılmamış bir alanda ilgili öğrenmenin oluşması için temel oluşturur. Dolayısıyla karmaşık olarak verilen yapıların katı bir içerikle değil, daha esnek ve kişiye özgü ortaya çıkmasının bilişsel esneklik ile ilgili olduğu söylenebilir. Bilişsel esneklik kuramı, yapıcı kuramın öğrenme ortamlarının çoklu bakış açılarını, gerçekliğin farklı gösterim yollarını, gerçek hayata dayalı örnek olay temelli öğrenmeyi sağlaması varsayımını da temel almaktadır. Aynı zamanda öğrencileri farklı bakış açıları için cesaretlendirir ve bilginin farklı alanlara transfer edilmesini sağlar. Böylece yeni bilgi oluşur. Öğrencilerin bilişsel süreçlerde esnek olmalarını sağlayacak bilişsel yapılara ulaşmaları, diğer bir deyişle bilişsel açıdan esnek olmaları için esnek bir öğrenme ortamı gerekmektedir. Bu ortam bilginin farklı yollardan farklı amaçlarla gösterilmesine ve öğrenilmesine izin vermelidir. Günümüzde öğrenme öğretme ile ilgili sorunların başında bilginin yalnızca hatırlanma düzeyinde kazanılması ve transferin sağlanmaması gelmektedir. Transferin sağlanabilmesi için eğitim bilimlerinde sürekli görüşler ortaya atılmakta ve araştırmalar yapılmaktadır.
Bilişsel psikologlar esnekliğin farklı biçimlerde olabileceği üzerinde durmaktadırlar. Esnekliğin sadece kavramlar arasındaki ilişkileri anlamak değil, kavramlar arasındaki farklılıkları da anlamak olduğunu belirtmektedirler. Farklı bir deyişle esneklik aslında benzerlik ve farklılıkları görmektir. Dolayısıyla kavramlar arasında benzerlik ve farklılıkları ayırt etmek, bilişin esnek olması anlamına gelmektedir denilebilir. Bu açıdan bakıldığında kavramların eğitiminde kavramın içerik öğelerinin açıklanması oldukça önemlidir. Öğrenciler bir kavramı oluşturan içerik öğelerini kavradıklarında daha da kolay öğrendikleri düşünülmektedir. Sonuç olarak yapıcı yaklaşım öğrencilerin gerçek hayatı yansıtan karmaşık öğrenme görevlerini yerine getirmeleri sırasında etkin olmalarını ve diğer öğrenciler ile etkileşime girerek bilgiyi yapılandırmalarını öngörmektedir. Bu süreçte karşılaşılan temel sorunlardan bazıları ise iyi yapılandırılmamış bilgi alanlarından içeriğin aşırı basitleştirilmesi sonucunda öğrencilerin yanlış kavramsallaştırmalar yapmaları ve farklı bakış açıları geliştirmemeleridir. Öğrenciler bilgilerini farklı durumlarda esnek bir şekilde uygulayabilmelidir. Fakat bilgi aşırı basitleştirilme ile edinilmişse öğrenciler içeriğe tek bir bakış açısı ile bakacaklardır. Bilişsel esneklik kuramı bu sorunu gidermek için öğretimde bilginin farklı gösterimlerinin olması gerektiğini vurgular. İleri seviyede bilgi edinimini arttırmak, öğrencilerin bilişsel olarak esnek kılmak ve öğrencilere farklı bakış açılarını kazandırmak için materyal farklı şekillerde düzenlenerek işe koşulur. Böylece bilginin farklı gösterimleri ile bilişsel yapının birçok kez farklı açılardan tekrar düzenlemesini sağlanır. Bu sayede atıl bilgi yerine durumdan duruma transfer edilen bilgi edinilir. Öğrencinin edindiği bilgileri transfer edebilmesi onun uzman seviyesine çıkması, yani karşılaştığı problemlere bu bilgilerini transfer ederek çözüm getirebileceği anlamına gelmektedir.